Ülkemiz gençliği hayatına nasıl yön vereceği konusunda çoğu zaman kararsızlık içinde. Kime, nereye başvuracağını bilemez halde. Yanı başında duran fırsatlardan tamamen habersiz durumda. Size sunulan yurt dışı imkanlarından haberdar mısınız?
Ee, pek haberdar olduğum söylenemez.
Hayır, değilim.
Yani haberdar değilim.
Pek değil. <laughs> Hayır.
Normalde arkadaşlarım falan yurt dışına çıkmayı çok istiyor ama herhangi bir bilgim de yok.
Avrupa'da hiç para vermeden bir yıla kadar bir süreyle kalabileceğinizi biliyor musunuz?
Öyle bir şey imkansız bence.
Hayır, hiç duymadım.
Bu gerçek mi? Hiç haberim yok.
Hayır, bir bilgim yok.
Yok, hayır. Hiçbir bilgim yok.
Çevreniz için faydalı projelere hibe alabileceğinizi biliyor musunuz?
Yok, hayır.
Hayır, hiç bilmiyorum.
Tam bu konuda bir bilgi sahibi değilim.
Hayır, pek bir bilgim yok.
Nereye, nasıl başvuracağınızı biliyor musunuz?
Hayır, hiç, hiç duymadım. Bilmiyorum yani.
Maalesef hiç fikrim yok.
Hiçbir bilgim yok.
Oysa elinizi uzatıp yakalama mesafesinde o kadar çok fırsat var ki. Hiç para harcamadan yurt dışına çıkmak. Avrupa'da öğrenim görmek. Başka bir ülkede staj yapmak. İnisiyatif almak. Gönüllülük yapmak. Değişim projelerinde yer almak. Aktif vatandaş olmak. Yeni coğrafyalar, yeni kültürler görmek. Hayatının rotasını yeniden çizmek. Sizce bunlar çok mu uzak?
Aslında pek uzak değil ama biraz e, haberdar olmak lazım bazı şeylerden.
Çok uzak değil ama hani gerekli olan bilgiyi hiç bilmiyorum, yani erişemiyorum.
Bence uzak. Bayağı bir uzak.
Ya şu an için uzak gibi geliyor bana.
Artık değil. Gelişen ve büyüyen ülkemizde gençler artık daha aktif, daha hareket halinde, fırsatlara daha yakın. Nasıl mı? Eurodesk'le. Eurodesk, Avrupa geneline hizmet veren bir gençlik bilgilendirme ağıdır. Eurodesk, otuz üç ülkede yüzlerce temas noktasıyla koordineli bir şekilde çalışan büyük bir ağdır. Bilgiye mi ihtiyacınız var? Sorunuzu Eurodesk Türkiye'ye soruyorsunuz ve Avrupa çapındaki yüzlerce Eurodesk noktasının yardımıyla en doğru ve en güncel bilgiyi alıyorsunuz. İşte bu kadar kolay.
Eurodesk Türkiye. Ülkemizde iki bin sekiz yılında Ulusal Ajans bünyesinde kurulan Eurodesk Türkiye, gençlerin Avrupa fırsatlarından haberdar olmaları ve yararlanmaları için bir köprü görevi görmektedir. Daha çok gence ulaşmak için ülkemizin dört bir yanında Eurodesk temas noktaları oluşturulmuştur. Eurodesk temas noktaları, Avrupa fırsatlarını duyurmak ve bilgi almak isteyenlere doğru ve hızlı bilgiyi ulaştırmak için sistemli bir şekilde çalışıyor. Ve sayıları gitgide artıyor. Onlara ulaşmak çok kolay.
Eurodesk gençlere Avrupa fırsatlarını sunan Avrupa Bilgi Aktarım Ağı'dır.
Eurodesk, Avrupa fırsatlarına dair bilgiyi gençlere ulaştırmaya çalışan bir bilgi ağının adı esasında.
Bu kadar bilgi kirliliğinin olduğu ortamlarda daha net nasıl gençler doğru bilgiye zamanında ulaşabilir? Eurodesk kısaca budur.
Avrupa Birliği eğitim, kültür, sanat, bilim ve daha birçok alanda çok çeşitli fırsatların içinde olduğu programları gençlerin hizmetine sunmaktadır. Eurodesk size yalnızca tüm bu fırsatlar hakkında bilgi vermez. Aynı zamanda bu fırsatları nasıl kullanacağınıza dair desteği de sağlar.
Eurodesk gençler için çok önemli bir kaynak ve çok önemli bir fırsat. Çünkü bir gencin ihtiyacı olan herhangi bir bilgiye güvenilir elden, birinci kaynaktan ve hızlı şekilde ulaşabilmesi için Eurodesk müthiş fırsatlar sunuyor.
Eurodesk sayesinde Türk gençleri Avrupa'daki gençlerle aynı haklara sahip olduklarının farkına varıyorlar ve aynı imkanlardan yararlanma şansına sahip oluyorlar.
Eurodesk gençlere Avrupa bilgi aktarım ağıdır. Kısa tabiriyle aslında Eurodesk budur. Ama bu bilgiyi nasıl aktarır Eurodesk? Gençler merak ettikleri her türlü konuda bazen staj, bazen yüksek lisans, bazen burs imkanları, bazen kültürel değişim projelerinde nasıl yer alacaklarına veya çok farklı bilgileri soracak mekanlar, e, mekanizmalar aramaktadırlar. İşte Eurodesk bu noktada doğru bilgiyi veren bir aktarım ağıdır. Ülkemizdeki gençleri Eurodesk ile işbirliğine çağırıyoruz.
Eurodesk'ten faydalanmak. Ama nasıl? Eurodesk'ten edinmek istediğiniz herhangi bir bilgi için Eurodesk'in sayfasındaki ve çeşitli sosyal paylaşım sitelerindeki araçları kullanabileceğiniz gibi, size en yakın Eurodesk temas noktasına da ulaşabilirsiniz. Eurodesk'e yönelttiğiniz herhangi bir soru, eş zamanlı olarak Türkiye'deki tüm temas noktalarına ulaşır. İhtiyaç halinde size en doğru bilgiyi vermek amacıyla sorunuz Avrupa'nın dört bir yanındaki Eurodesk kuruluşlarına da iletilir.
Kişisel, sosyal ve mesleki gelişiminize katkıda bulunacak Avrupa fırsatları sizi bekliyor. Unutmayın, fırsatlar size çok yakın. Bilgi lazımsa bulacağınız adres belli. Eurodesk Türkiye Bilgi Ağı.